Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan.
Adına yeni görevinde başarılar dileyerek saygılarımı arz ediyorum.
Çok değerli belediye başkanlarımız, İl Genel Meclisimizin çok değerli başkanı, değerli protokol mensupları, sevgili hemşehrilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, güzel yavrularımız, minik yavrularımız, değerli gençler, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Bu güzel törene hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün Paşaköy'ümüzde bir eğitim merkezini açıyoruz. Ki anaokulu en temel eğitim merkezidir. Bu eğitim merkezimizin, anaokulumuzun adı Vasfi Sarıgöl adı. Kendisini rahmetle bir defa daha anıyoruz. Geçtiğimiz yıl ilkokulun açılışında anmıştık. Bugün değerli babasının katkılarıyla yapılan bu anaokulunda bir defa daha kendisini rahmetle anıyoruz. Babası değerli hemşehrimiz Hayri Bey'e de özel teşekkürlerimizi ifade ediyoruz. Oğlunun ismini böylesi güzel eserlerle yaşatmaya ve onun hayatını devam ettirmeye çalışıyor. İşte bu tür eserler elbette insanın ölmezliğini ortaya koymaktadır. Onun için böylesi katkılar, böylesi güzel eserlerin ortaya çıkmasını temin etmeler elbette hem dünyamız adına hem de ahiretimiz adına önemlidir. Bunlar güzel hizmetlerdir. Dolayısıyla bu konuda kendisinin bu örnek davranışlarına teşekkür ediyoruz.
Sayın Milletvekilim, değerli kaymakamım, daire müdürlerimiz, değerli belediye başkanları, muhtarlar, gerek Paşaköy'den gerekse Saruhanlı'dan buraya gelen değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili öğrenciler. Tabii bu arada unutmamak lazım, çok değerli hayırseverimiz Hayri Bey. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Geçen hafta sonu başladığım gün çok güzel etkinliklere katıldık. Güzel bir başlangıç yaptık. Hemen haftasında bu tür bir eğitim kurumunun açılışında bir araya gelmek gerçekten beni çok duygulandırıyor, mesrur ediyor. Değerli milletvekilimiz, kaymakamımız eğitim konusunda çok güzel düşüncelerini paylaştılar. Ben tekrar mahiyetinde birkaç hususu ifade edeyim. Eğitim tüm kamu hizmetleri içinde ülkenin, milletin geleceğini belirleyen en önemli kamu hizmeti. Her milletin mutlak surette ihmal etmeden yerine getirmesi gereken bir hizmet ve bu hizmetin başlangıç noktasını ifade eden okul öncesi eğitim diye adlandırdığımız değişik yaş gruplarına bir takım toplumsal değerleri, becerileri, yetenekleri kazandırdığımız anaokulu aşaması bunların içinde önemli bir yer teşkil ediyor. Hemen bunu takip eden ilkokul, ortaokul aşamalarında da çocuklarımıza toplumun değerli, saygın bir birey olması için gerekli olan erdemli davranışları, milli özellikleri, geleneklerimizi, göreneklerimizi ve bunun yanında sağlıklı düşünme, bilimsel düşünme yeteneği ve bir takım bilgi ve becerileri kazandırıyoruz. Şimdi bugün açılışını yaptığımız kurum bu tür hizmeti sunmak için gerekli olan, çağımızın gerektirdiği gerek fiziki gerekse araç gereç ile donanmış bir okul olacak. Bu noktada şunu vurgulamak istiyorum. Memnuniyetle müşahede ediyoruz ki ülkemizde geçtiğimiz son yıllardaki ekonomik durum, bütçe imkanlarımızın gelişmesi, daha sağlıklı kullanılmaya başlanmasıyla birlikte gerek yerleşim yerlerimizin, köylerimizin, beldelerimizin altyapılarında şehir, köy, kırsal, kentsel ayrımı ortaya kalkmaya başladığı gibi kamu hizmetinin götürüldüğü kurumlarda da, sağlık kurumlarında, eğitim kurumlarında da artık belli bir standardı memnuniyetle yakaladığımızı görüyoruz. Bunun örneği burada. Bunu sadece biraz önce söylediğim ülkenin ekonomik şartlarının düzelmesi, bütçe imkanlarının gelişmesiyle başarmıyoruz. Eğitim hususunun milli bir konu olduğunu bilen çok değerli hayırseverlerimiz, yerel yönetimlerimiz, Ülkenin bütçe imkanlarıyla birleştirerek bir sinerji oluşturarak bunu başarıyoruz. Burada bunu memnuniyetle müşahede etmek en somut ve zaman içinde sürekli daha iyinin arandığını gösteren süreciyle birlikte burada görmek mümkün. Değerli Başkanımız ifade etti. Daha önce bir okul binası eğitime hizmet ederken daha sonra ortaya çıkan ihtiyaç ile belediye, özel idare, belki genel bütçeden de programa alınmıştır. Ve çok değerli hayırseverimizin de katkısıyla bir ek bina yapılıyor. Fakat bu bütün ihtiyacı gerekli olan biraz önce söylediğim standardı ifade etmek için yeterli görülmeyip bu defa bir çok amaçlı salon, hatta çok amaçlı salonun yapımında da değerli kaymakamımız ifade etti. Daha iyisini yapmak için belediyenin katkısıyla bir aşamasını ifade etmişiz, eklemişiz. Ve okul öncesi eğitim için de müstakil bir bina teşkil edilmiş. Burada gördüğümüz ruh ile biz eğitim hususunda da çok önemli mesafeler alacağımıza inanıyorum. Değerli öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, yerel yönetimlerimiz, genel yönetimi temsil eden kurumlarımız hep birlikte biz milli bir konu olan eğitimi erdemli, ahlaki değerlerine sahip, bu milletin bireyi olmaktan kıvanç duyan ve bu milletin daha gelişmesi için katkı sağlamak üzere donanımla donatılmış ve bu amaçla hareket eden bireyleri el birliğiyle yetiştireceğiz. Bu vesileyle öncelikle değerli hayırseverimiz Hayri Bey'e şükranlarımı sunuyorum. Bu ismini taşıyacağı, okulda ismini taşıyacak değerli gencimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tabi bu vesileyle isminin sürekli yaşadığı gibi inşallah diğer taraftaki mekanını daha iyileştirecek sürekli bir akar sağlanmış olacak. Amel defterine sürekli hayır işletecek bir müessese burada tesis edilmiş olacak. Ben tekrar rahmet dileğiyle kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Tabii belediye başkanımızın tüm eğitim sürecindeki katkılarını, bundan sonra devam edecek olan katkılarını burada ifade etmeden, anmadan geçmek mümkün değil. Tüm beldelerimiz ve ilçelerimiz bu tür eğitime sahip çıkan belediye başkanlarımıza inşallah sahip olur. Tekrar şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Valim buradayım. Buradayım efendim.
Hayri Bey'in plaketini kızı seçin armağan.
Hadi hayırlı olsun. Beğendiniz mi okulunuzu? Dersleriniz iyi mi? Yemekleri siz mi yapıyorsunuz? Yoksa bunları siz mi besliyorsunuz?